Evet değerli izleyiciler, otelin önünde Beşiktaş yönetimi, Beşiktaş kulübünün yetkilileri şu anda 16. şampiyonluğu İzmir'de kutluyor. Belki de çifte şampiyonluk sevinci yaşayacak Beşiktaş. 18 Mayıs tarihinde de bir kupa finali var. Ziraat Türkiye Kupası finali var. Beşiktaş As Başkanı Emre Kocadağ'ın da açıklamalarını ekranlarınıza getirdik. Sıcağı sıcağına hiç vakit kaybetmeden tüm detaylar elimize ulaştığı anda sizlere sunuyoruz. Bir yandan da sosyal medya paylaşımlarını ekranlara yansıtacak yönetmenimiz Yasin Güldüren. Biz de yorumcularımızla birlikte bu şampiyonlukla ilgili olarak da değerlendirmelerimize devam edeceğiz. Çifte bayram ve önce bayram sevinci, ardından şampiyonluk sevinci. Belki de bu bayram Beşiktaş'ın en güzel bayramı da olabilir tabii ki. Üçüncü bir bayram mutluluğu, bayram ertesinde de yine bir kutlama olabilir Beşiktaş cephesinde. 16. şampiyonluk en son 2015-16, 16-17 ki Cenk Tosun da 4. sezonum ve 3. şampiyonluğum var diye başlamıştı sözlerine de. Bir yandan paylaşımlar geliyor. Biz değerlendirmelerimize devam edelim. Buyurun.
Şunu söyleyeyim, bir türlü fırsat bulamadık araya girmeye manşetten sonra. İngilizlerin bir deyimi vardır. Aslında derleyip toparlamak adına da iyi oldu. İngilizlerin bir deyimi vardır. No pain no gain derler. Yani acı yoksa kazanç da yok. Tam tarihin en uzun sezonunu yaşarken, tarihin en meşakkatli sezonunu yaşarken, hatta sezon başında tüm otoritelerinde çok da favori görmediği bir sezona başlangıçla Sergen Hoca sezon ortasında birçok defa maçlar için ifade ettiği, nasıl başladığın değil nasıl bitirdiğin önemlidir dedi.
Evet.
Sarah Bernhardt önemli şahsiyetler mitolojisinde sahneyi nasıl terk ettiğinin son derece önemli olduğunu söyler.
Burayı da verelim. Evet.
Ben de çok inanarak kullanırım yeri geldiğinde o paragrafı. Bugün önemli bir bitiriş. Hiçbir bahanenin arkasına sığınmadan, eldeki mevcuttan en doğrusunu çıkararak, zoru başararak, az önce verdiği röportajda da kalbini kırdıklarımız olduysa özür dileyerek, işinin gereğini yaptığını söyleyerek, yarışanın hakkını vererek, bunlar önemli şeyler.
Tabii.
Yani kazanırken yapmak önemli, kaybederken yapmak önemli, sporun ruhu için önemli, yarışa katılan değer için önemli. Sergen Hoca çok önemli bir işi başardığını söyleyelim. Çok önemli bir işi. Belki de camianın içinden olmayan birinin yapamayacağı bir işi başardı.
Yani çok kolay değildi. Dışarıdan bir yabancının bu şartlar altında zorluklara göğüs gerip, ruhu anlayıp, camiayı bir arada tutması, kayıp haftalarda bütünleyici olması, gerektiğinde isyanı gösterebilmesi zaten camiayı bilen birinin yapmış olması son derece kıymetli. Şimdi hakkını alması gerektiğini düşünüyorum Sergen Hoca'nın. Pastadan en büyük payının Sergen Hoca'ya verilmesi kanaatindeyim. Bugün şampiyonluk geldi. Sergen Hoca hala seneye kalacak mı, anlaştılar mı, bir imza atıldı mı belli değil. Artık başkanı da tebrik edelim. Yönetimi de tebrik edelim. Bu meşakkatli sezonda çok önemli işler yaptılar. Ama şimdi pastanın büyük payını vereceksiniz.
Evet, Beşiktaş takımı Gürsel Aksel Stadyumu'ndan şu an itibariyle ayrıldı değerli izleyiciler. Birazdan oradaki görüntülerimizi de arkadaşlarım şu anda yayın hazırlığı yapıyorlar. Ekrana getiremiyoruz belki ama Beşiktaş'ın kaldığı otel burası ve Tuna Akdemir şu anda kameraman arkadaşımızla birlikte orada tüm detayları ekranlarınıza yansıtacağız. Takım otobüsü oraya yanaştığı anda Beşiktaş'ın görüntülerini, takım otobüsünün şu anda otele ulaştığı görüntüleri ekranlarınıza detaylı bir şekilde yansıtacağız. Evet, Beşiktaş'ın şampiyonluğu, Beşiktaş siyah beyazlar 16. şampiyonluğunu kutluyor. Sergen Hoca'dan bahsettik. Sergen Yalçın tabii göreve geldi. Hatta ilk etapta o Vodafone Park'taki imza törenini de ekrana getirdiğimizde tarihler, yani 29 Ocak'tan sonra resmi olarak Beşiktaş'ın teknik direktörüydü. İlk maçına 1 Şubat'ta çıktı. Hatırlarsanız eğer Rize deplasmanıydı. 2-1 kazanmıştı galibiyetle. O süreçten itibaren bugüne kadar olan süreçte en fazla puan toplayan teknik direktör oldu aynı zamanda. Yani sadece bu sezonun teknik direktörü değil, bu sezonun en fazla puan toplayan teknik direktörü değil, göreve başladığından itibaren Beşiktaş'ın başında en fazla puan toplayan teknik direktör oldu. Ve bu yarışı hem geçen sezon itibariyle hem de bu sezon itibariyle de birinci bitirmiş oldu.
Yani bu aslında yani birçok şeyi ifade ediyor ama sıralayalım. Yani ne demek? Birincisi günü ve anı doğru yönetebiliyor demek. Yani göreve geldi ve bir şeyi doğru yönetmeye başladı. İkincisi doğru bir oyuncu seçimi var demek. Yani olan oyuncudan doğru bir takım yaratıyor demek. İki. Onun sonrasında bu oyuncularla doğru bir oyun perspektifi ortaya koyuyor. Üç. Bunları büyük takım hüviyetiyle oynatıyor. Dört. Kazanma olgusunu her türlü ortaya koyuyor. Beş. Yani aslında bunlar tesadüfi şeyler değil.
Tabii.
Baktığımız zaman birçok özelliğin iç içe olması lazım. Tabii Ben Sergen Hoca'nın tabii geçen sezon bitirişi aldığı noktadan bitirene kadar çok başarılıydı. Ama sezon başlangıcı, bu sezonun başlangıcı çok sancılı oldu. Hem Avrupa Kupaları erken sezonun açılması, transfer sürecinin bitmemesi, son dakikaya kadar istenilen oyuncuların belki anlamaması, mecburiyetten bazı oyuncuların tekrar kadroya dahil edilmesi, Larin gibi, Oğuzhan gibi, Ljajic gibi onlarla devam etme mecburiyetinin ortaya çıkması gibi birçok şey.
Çok erken başladılar.
Ama Boyd gibi, N'Koudou gibi, yani bu oyuncuların hepsi, Lens gibi ve sonrasında sezonun başlangıcıyla özellikle bir 5-6 haftalık bölüm çok travmatik ve çok sıkıntılı geçti.
Lens sezon başı.
Ama hep şu vardı Sergen Hoca'da, doğru oyunu doğru oyuncularla oluşturmak. Ve Başakşehir maçıyla başlayan, yani Başakşehir'e gelen o süreç içerisinde özellikle Denizli maçı süreci var. Ya o dönemlerde şunu da söyleyelim, camianın içerisinde memnuniyetsizlik, yönetimin içerisinde Sergen Hoca'nın değişmesi konusunda bir iki teknik adamla görüşme, yani bunlar falan yapıldı. Yani şimdi bunlar şampiyon olduktan sonra bunları çok rahat konuşuyoruz ama o dönemler içerisinde acabalar yaşanmaya başlamıştı bir kriz dönemi itibariyle.
Kriz dönemi. Bir kriz dönemi.
Ama özellikle Başakşehir maçı, arkadan Fenerbahçe maçıyla başlayan o muazzam dönüşümle beraber Beşiktaş bambaşka bir kimliğe büründü. Burada çok önemli oyuncular var. Yani burada Aboubakar'ın hakkını verelim. O iki maçta orada müthiş bir dönüşte bence başrol oyuncusuydu. İnanılmaz performansları var. Sonra Ghezzal ortaya çıktı. Josef de Souza'nın müthiş dönüş maçları var. Beşiktaş'ı aldığı Galatasaray maçı gibi mesela çok etkili maçlar.
Sezonun geneline damga vuran Larin.
Sezonu Larin 19 gol değil mi? Yanlış söylemiyorum. 19 gol atan Larin.
Evet hocam, evet.
Yani belki sezon başında hiç kimsenin öngörmediği. Keza Rozier gibi bence çok başarılı bir sağ bek oyunun içerisinde. Bunlar Atiba oyuna çok etki ettiler.
%100 oynayan Atiba.
Ya bunlar oyun lideri oldular ve sezon içerisinde Sergen Hoca'nın hep böyle bize gelen bilgiler içerisinde öyle söyleyeyim, çok detaya da girmeden çok karakterli oyuncular, çok doğru oyuncularla çalışıyorum, şanslıyım. Hepsi çok iyi niyetli, çok karakterli ve sorumluluk alıyorlar. Bu da çok değerli bir şeydi. Başka bir şey daha var. Sergen Hoca basın toplantısında söyledi. Ahmet Başkan da tebrik ediyorum. Kendisini yönetim kurulunu da tebrik ediyorum. Futbolda en önemli şeylerden bir tanesi Türkiye'de en büyük travmalardan bir tanesi, takımların başarısız olmasındaki en büyük sebeplerden bir tanesi zamanında ödeme yapmamaktır. Özellikle bu kadar yabancının olduğu takımlarda az verdin ama öz verdin ama zamanında verdin. En değerlisi budur. Ve bugün Beşiktaş takımı belki daha düşük bütçeli bir takım ama ödemelerini zamanında yaparak oyuncular hiçbir zaman mazeret üretecek.